Emre odandan bir şort alıyorum abi. Eyvah. Şöyle koyayım da Emre açınca o kırmış gibi olsun. Oğlum şu yatağını top... Kapatsana şu perdeni. Ya evlensene oğlum artık. Anne yok artık çık. Oğlum kapatsana ışıklarını. Baba oturuyorum da. Tamam şu fişi çıkar, o yangın çıkarır ha. Kullanıyorum. Tamam cevap verme bana, çok biliyorsun.
Deme be. Vermez olaydık be abi.
X kare. Ya evladım neredesin sen? İzin kağıdım var, çıkıyorum. Baksana şu benzerliğe ya. Çok benziyoruz. Hayır herkes diyor çok benziyorsunuz. Hayır bir de ben öyle geçeyim, acayip benziyoruz yani.
Acilen F B I'nin sistemine girmemiz lazım. Başardın mı?
He başardım ama bilgisayarı açtım ben. Bak grupta bu yansıtılmıyor olabilir ama birçok insan sana bu yüzden kızıyor. Öyle mi abi? Öyleydi de o nasıl bakış bir oğlum, kıyamam ya. Sina, you have failed this city. Oh, I'm sorry.
Çekelim tamam.
Müşteri hizmetlerine hoş geldin. Sen sen sonra.
İyi günler, bir sorunum vardı.
Yani benim de bir sürü sorunlarım var ama bana soran kimse yok.
Çekeceğim Vine unuttum.
Sina hadi beni şaşırt.
Bir şey diyeceğim, ne yaptığını sanıyorsun sen? Ne bileyim, stres oldum ya.
Oo snaplere bak, neredeydiniz dün? Taksim abi. Çağırmayın zaten. Taksim'e gelmiyorsun ki abi. Olsun oğlum, siz yine de çağırın ha, ağlıyorum. Hırsız.
Kimseyi görmedim ben.
Senden daha güzel. Ee, Bence Picasso Van Gogh'tan daha iyi bir ressam. Pardon telefon.
Bugün günlerden ne?
Cumartesi.
Bir. Çok yaşa Sinacığım.
Hocam tuvalete gidelim mi?
Git hadi.
Çocuk sizin mi?
Evet.
Surata bak, ısırırım o suratı, koparırım o suratı ben öyle.
Manyak falan.
Sonra Fadıl çifteye basmış. <laughs> Sonra Fadıl çifteye basmış. <laughs> Sonra Fadıl çifteye...
Ya yeter be. Şş, geçen ne oldu biliyor musun?
Biliyorum.
Ay nereden biliyorsun?
Ya nereden bilmeyeceğim ki? Yerin kulağı var.
Merhabalar.
Oo hoş geldin canım. Sıksana ya.
Ee, var mı bir hobin?
Evet var bir şeyler.
İyi, çok sevindim. Ne bu sırıtmalar? Biri mi var? Biri mi var? Kim var? Bir ses duydum sanki ya.
Kim var orada?
Abi bütün kızlar hasta bunu. Ne buluyorlarsa. Kızlar merhaba. Eşhedü en.
Evet çocuklar, soruyu bilen var mı? Evet Sina söyle.
Sina mı?
Elini kaldırdın Sina'cığım.
Ne bileyim yani, ne diye.
Yani bak çok güzel olmadığımı biliyorum. Çok güzel olmadığımı biliyorum.
Yo güzelsin.
Yok bir abartıyorsun.
Okula mı gidiyorsun, adam mı olacaksın kerata?
Abi sen ne iş yapıyordun ya?
Abi çok açım, evde ekmek bile yok. Telefonun şarjı da bitti. Bu ne lan? Mikrodalga. Abi bak bunu sardım ya.
Abi nasıl yapıyorsun ya, versene bana.
Kardeş ben de Yınav'da yayın yapmak istiyorum. Ben ne zaman karar versem yayın yapmaya o gün sekiz kişi daha yapıyor. Yer kal.
Normalde. Babayla.
Yavaş gel.
Evet, sınav bitti çocuklar, kağıtları alayım.
Hocam bir saniye, son bir şey.
Yok lütfen.
Bir saniye.
Hiç ölen oldu mu senin yakışıklılığından?
Nasıl bir soru?
Öf, kim osurdu be?
Bak kuzu atarsa bunu atarsın. Bunu böyle koy. Bak bunu boz gel, bu gelmez bunu at. Bak bu spor çekiyor.
Ya abi yürü git ya.
Sina, odanda bayağı büyük bir örümcek var.
Vay kardeşim benim ya.
Şarj aletimi getirdim mi?
Yere düşüp ağzını burnunu kıran adam sizi çok güldürecek. İzliyoruz.
Oh. Teşekkür ederim Gülten teyzeciğim. Bu ne bu? Gülten bu ne? İki kişilik.
Hayır ben öderim.
Aa, lütfen ben öderim. Ne bileyim çok hızlı konuş. Arkadaşlar profilim sağ üstündeki yıldıza tıklayarak bilir. Sina. Efendim? Herkes ne işe yaradığını biliyor.
Pardon, siz de mi sırada bekliyorsunuz?
Evet.
Kaç saat oldu ya?
Evet.